Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için böyle temel gıda ürünlerini çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, yeni fiyatları ve güncel fiyatlarını tabii ki. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle bor şekerler var. Bunlar 5 kilo oluyor. Şöyle fiyatları ise 122 lira 50 kuruş. Evet, burada ise altın küp şekerleri var. Bunlar da böyle 2 kilo oluyor. Fiyatları ise 51 lira 50 kuruş. Evet, burada ise küp şekerler var. Altın küp şekerleri şöyle göstereyim. Bunlar da 1 kilo, fiyat 26 lira. Burada ise bor şekerler var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyat ise 26 lira. Evet, burada ise altın küp şekerler var. Bunlar da böyle. Fiyatları ise 49 lira. Evet, burada ise altın küp esmer şeker var. Bunlar 500 gramlık, fiyat ise 41 lira 50 kuruş. Piyale unlar var. Bunlar da 2 kilo, fiyatı 22 lira 50 kuruş. Tam buğday unu Piyale markasının unları var. Bunlar da 2 kilo, fiyatı ise 33 lira. Evet, burada ise piyale unlar var. Bunlar da böyle 5 kilo, fiyatları ise 53 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Safya ayçiçek yağları var. Bunların da fiyatları 140 lira arkadaşlar. Şöyle fiyatını da göstereyim sizlere. Bunlar 4 litrelik ayçiçek yağlar. Bunlar Safya markası. Evet, burada ise Evin markasının mısır yağları var. Bunlar da böyle 5 litrelik, fiyatı ise 170 lira. Burada ise Evin markasının ayçiçek yağları var. Evet, bunlar da 5 litrelik, fiyatları ise 149 lira 50 kuruş. Burada ise Evin markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da 2 litrelik, fiyatları ise 66 lira. Yine böyle Evin markasının 1 litrelik ayçiçek yağları, fiyatları ise 35 lira 50 kuruş. Leo markasının şöyle sızma natürel zeytinyağları var. Bunlar da 2 litrelik, fiyatları ise 144 lira. Yine böyle Leo markasının zeytinyağları var. Bunlar da 2 litrelik, fiyatları ise 140 pardon 134 lira 50 kuruş. Komili markasının natürel sızma zeytinyağı var. Bunlar da böyle 1 litrelik, fiyatı ise 112 lira. Leo markasının şöyle natürel sızma zeytinyağı var. Bunun da fiyatı 72 lira 50 kuruş. Evet, burada ise zeytinyağı, bu yemeklik oluyor arkadaşlar.
1 litrelik fiyatları ise 71 lira. Komili markasının şöyle yemeklik zeytinyağları var. Fiyatları ise 103 lira. Bunlar 1 litrelik oluyor. Evet, Anadolu Mutfağı'nın baldo pirinçleri var. Bunlar da 2,5 kilo. Fiyatları ise 69 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Anadolu Mutfağı'nın Osmancık pirinçleri var. Bunlar da fiyatı 64 lira 75 kuruş. Bunlar 2,5 kilo. Evet, Anadolu Mutfağı'nın şöyle esmer bulguru var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar böyle pilavlık bulgur. Fiyatları ise 15 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı'nın şöyle kırmızı mercimeği var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatı 19 lira 25 kuruş. Yine Anadolu Mutfağı'nın şöyle pilavlık bulguru var. Bunlar da böyle 1 kilo, fiyatı 15 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Anadolu Mutfağı'nın esmeli köftelik bulguru var. Şöyle esmer köftelik bulgur. Bunun da fiyatı 15 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, yine Anadolu Mutfağı'nın böyle köftelik bulguru var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatı ise 15 lira 50 kuruş. Anadolu Mutfağı'nın böyle kuru fasulyeleri var. Bunlar dermason oluyor. Şöyle göstereyim. Evet, bunun da fiyatı 27 lira. Evet, Anadolu Mutfağı'nın şöyle yeşil mercimekleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 24 lira 25 kuruş. Evet, Anadolu Mutfağı'nın barbunyaları var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı ise 40 lira. Yine böyle Anadolu Mutfağı'nın şöyle 1 kiloluk kırık pirinçleri var. Bunlar da 27 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Evet, burada Anadolu Mutfağı'nın şöyle birinci kalite baldo pirinçleri var. Bunlar da 28 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine böyle Anadolu Mutfağı'nın yerli pirinçleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 1 kilo, fiyatları ise 20 lira 50 kuruş. Evet, burada ise böyle kırık pirinçler var arkadaşlar. Anadolu Mutfağı'nın, bunlar da 1 kilo, fiyatı ise 17 lira. Evet, burada ise Yasemin kokulu pirinçler var. Anadolu Mutfağı'nın, şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 29 lira 50 kuruş bir fiyat var. Evet, burada ise Anadolu Mutfağı'nın mısır cinleri, mısır cin var. Şöyle patlamış mısır 500 gramlık, fiyatları ise 9 lira 50 kuruş. Evet, burada ise aşurelik buğday var.
Bunlar da böyle 1 kilo, fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Evet, burada ise nohut var arkadaşlar. Anadolu mutfağının 1 kiloluk nohutları, fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Leo markasının natürel sızma zeytinyağları var. Bunlar da 5 litrelik oluyor. Fiyatları ise 352 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Piyale markasının spagettileri var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları ise 6 lira. Evet, Piyale markasının şöyle kelebek makarnası. Burada ise burgu var. Bunlar da fiyatları aynı şekilde 6 lira. Filiz markasının şöyle spagettileri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da her biri 500 gramlık, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Burada ise böyle Filiz markasının Fiyop makarnaları var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Yine böyle Filiz markasının burgu makarnası ve ince uzun makarnası da var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Piyale markasının şöyle arpa şehriyeleri var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları ise 6 lira. Bir de böyle tel şehriyeleri var Piyale markasının. Bunlar 500 gramlık, fiyatları ise 6 lira. Evet, burada ise Piyale markasının yüzük makarnaları var. Bunların da aynı şekilde fiyatları 6 lira arkadaşlar. Piyale markasının şöyle boncuk makarnaları, bir de böyle kuskus makarnaları var. Bunlar da her biri 500 gramlık, fiyatı 6 lira. İnce uzun makarnaları var. Bunlar da aynı şekilde 6 lira bir fiyatı var. Burada ise Filiz markasının tam buğday unlu burgu makarnaları var. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Barilla'nın şöyle et lazanyaları var. Bunlar 500 gramlık lazanya. Fiyatları ise 47 lira 75 kuruştan 38 lira 25 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Barilla'nın spagettileri var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatı ise 19 lira 25 kuruştan 15 lira 40 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Barilla'nın burgu makarnaları var. Bunlar da 19 lira 25 kuruştan 14 lira 40 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise 15 lira 40 kuruş pardon. Burada ise kalem makarnası da var indirimde arkadaşlar. Barilla markasının fiyatları ise 19 lira 25 kuruştan 14 lira, 15 lira 40 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise hazır noodle tavuklar var, pardon makarna var. Bunlar da 10 lira. Evet, burada ise noodle'lar var. Bunlar da böyle hazır makarnalar. Fiyatları ise 5 lira 50 kuruş. Şöyle farklı çeşitleri de var.
Evet, burada ise Lipton Doğu Karadeniz çayları var. Bunlar da böyle 1 kilo, fiyatı ise 79 lira 50 kuruş. Yellow Label çayları var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 89 lira 50 kuruş. Çaykur Rize çayları var. Bunlar 500 gramlık, fiyatı ise 42 lira. Kamelya çayı var. 500 gramlık, fiyatı ise 40 lira. Evet, burada ise Çaykur tiryakisi 500 gramlık, fiyatı ise 41 lira. Altınbaş çayları var arkadaşlar. Bunlar da 500 gramlık, fiyatı ise 52 lira. Deren markasının bergamot aromalı siyah çayları var. Bunlar da 500 gramlık, fiyat 27 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Deren markasının Seylan çayları var. Bunlar da 400 gramlık, fiyat ise 79 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Filiz markasının Çaykur çayları var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı ise 85 lira. Çaykur markasının Rize turist çayları var. Bunlar da 1 kilo, fiyat 79 lira 50 kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayı var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 79, 78 lira 50 kuruş. Lipton demlik poşet çayları var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 89 lira 50 kuruş. Deren markasının bergamot aromalı çayları var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Bunlar 48'li. Yine böyle Deren markasının çayları var. Bunlar da Harman 500 gramlık, fiyatı 26 lira. Deren markasının tiryaki çayları var. Bunlar da 500 1 kilo, fiyatı ise 49 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Deren markasının çayları var. Bunlar da Harman 1 kilo, fiyatı 47 lira. Yine böyle Deren markasının Rize çayları var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı ise 48 lira. Evet, burada ise Lez Kafe var. Bunlar da 200 gramlık kahveleri. Bunlar klasik, fiyatı ise 47 lira. Evet, burada ise Gold markası, Les Cafe markasının Gold kahveleri var. Bunlar da 200 gramlık, fiyatı ise 59 lira. Burada ise Nescafe kahve beyazlaştırıcı var. Bu da 200 gramlık, fiyatı ise 17 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Yemenli Türk kahvesi var. Bunlar 100 gramlık, fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Burada ise kuru kahveci Mehmet Efendi kahveleri var. Bunlar da 100 gram, fiyat 23 lira 50 kuruş. Burada ise Nescafe'nin böyle kahve beyazlaştırıcısı var. Bunlar da 200 gramlık, fiyat 33 liradan 27 liraya düşmüş. Evet, burada ise Nescafe Gold kahveleri var. Bunlar ekonomik paket. Bunlar 100 gramlık, fiyatı ise 55 liradan 40 pardon 50 liraya düşmüş. Evet, burada ise Nescafe Class ve Espresso var. Espresso'nun fiyatı ise 43 lira. Evet, Nescafe'nin böyle 100 gramı 33 lira. Jagos markasının şöyle kahveleri var. Bunun da fiyatı 45 lira. Evet, burada ise ikisi bir arada, üçü bir arada ve fındıklı böyle sade kahveler var. Bunların da fiyatları 1 lira 75 kuruş. Üçü bir arada kahveler var. Bunlar da Nescafe'nin 2,5 lira. Evet, burada ise Nescafe ikisi bir arada kahveler var. Bir de sütlü köpüklü. Bunların da fiyatları 2 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.